Başlat.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir serverdayız. Batuhan'la.
Evet.
Lan adamlar geldi, gel. Evet, Counter oynuyoruz Minecraft'ta.
Minecraft'ta Counter.
Gel abi şunu alalım.
Ben Deagle'la takılırım. O kadar sıktım, bir tanesi isabet etmedi be.
Yani.
Oğlum ne yapayım? Benim de donma oluyor.
Adam nerede oğlum ya? Adam kendi texture pack yani.
Server yapan kişinin de sen neredesin lan?
Oğlum ben gittim öyle.
Bekle. <laughs> Beni bekle. Durduğun yerde dur lan. Seni M4A1'inden tanıyorum.
Adamı öldüreceğim. Adamı öldüreceğim. Adamı öldüreceğim.
Tamam.
Ah öldüm.
Öldün mü?
<laughs> 5 puan.
Tamam, beni doğma bölgesinde bekle.
3 puan aldım. Gördüm ben seni. He. Burada oğlum sen hala buradasın abi. Lagsın sen.
Ben şu an yanındayım. Bak elimde Deagle'la ilerliyor.
Git. Tamam ben geliyorum senin arkandan.
Tamam gel. Koşmayan adamım ben. Mesela şu kutulardan girdim.
Çakmak taşı. Çakmak taşı ne ya?
Ya o mermi. Bizim kullanacağımız kar topu olacak.
Tamam. Anladım anladım.
Ben hayır. Ben köprüden düştüm.
Reloading yapıyor bir de adam ya.
Ya abi bana yine bug oldu ya. Ben ölüyorum ama hala hareket ediyorum.
Öldüm öldüm. Çok az kaldı benim.
Ben bir çıkıp yeniden geliyorum. Bir 5 dakika bekle beni hemen.
Ölüyorsun lan sen.
He işte.
Geber geber geber. Aa! Geber geber geber. Ha!
Bekle bir 5 dakika.
Ha öldüm. Ya.
Hadi bakalım yeniden doğu da gelsin.
Deagle aldım. Deagle aldım.
Beni bekle, beni bekle.
Abi işte gel CT'ye gel, CT'ye gel.
CT geliyorum CT.
Kartopu alalım.
Geliyorum CT. Deagle'la geliyorum oğlum ben.
Oğlum ya.
Deagle'la geliyorum lan, bekle.
Aa, öldüm. Bu arada çok acemiyiz.
Ha bak. Ben bambunun yanındaki adamım.
Çok acemiyiz, ölebiliriz. Normal. Gayet normal.
Lan.
VIP bölümü işte. Server'ın IP'sini videonun altına atacağız.
Gel gel. Ben işte koyacağız.
Mermiyle dövüyorum adamı. Mermiyle dövüyorum.
Ne yapıyorsun oğlum? Ben de mermiyle sıkıyorum o kadar ama.
Oğlum adamlar ya. Adamlar nasıl abi?
İşi biliyor oğlum.
Ya yeter ya, yeter oğlum yeter ya. Of ölün, ölün artık be.
Lan oha dur tek gelin lan.
Yeter be öl. Allah'ım ya yeter. Geber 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 geber.
Şarjör bitti, ben gidiyorum.
Yes, böyle öldürürler abicim, susacaksınız işte.
Gel gel, şarjör bitti. <laughs> Şarjör bitti lan. <laughs> Gidelim şuradan kar topu alalım biraz. Bayağı bir kar topu.
Oğlum lan bu ne böyle?
Acayip güzel oğlum.
Aynen abi ya. Şuraya bak.
Görünmezlik, hız 2 filan her şey var.
Ya bizim adammış lan.
Gel. Neredesin?
Oğlum adam nasıl atabiliyor bu kadar ya? Abi lag var. Vuramıyorum adamlara. Ya vuramıyorum lan.
Ölmüşsün oğlum sen. Biri seni bıçaklamış.
Tövbe ya. Yeter yeter.
Ya bana da oluyor. Oyunda böyle buglar var ya az bir şey.
Bug'lar normal ya.
Ama server nasıl bir şey? Lan oha bir koydu uçtum. Lan yavaş vur.
<laughs> Yavaş mı vuracak oğlum adam sana?
Lan çit var lan. Çiti kıracağım.
Bak şurada böyle shift yapacağım, adamları bekleyeceğim.
Saklanma. Shit. Zıplarsan ölürsün.
Oğlum ya.
Oğlum köprüden atladım ya.
Reloading.
Ben bir M4A1 alacağım. Puanımı harcayacağım.
Abi, aynen abi ya. Taramalı atıyor onlar daha iyi.
Ah, M4A1. Tak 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 tak. Favori silah.
Oğlum. <gasps> Vay iyi yapmışlar lan.
Ver kartopunu abi, ver. Ver, ver. Sen neredesin?
Adama bak. Adama bak. Adama bak. Elle vuruyormuşum adama. Allah belanı verecek.
Abi bizim doğma bölgesinde terör var.
Geliyorum.
Ölüyorum, iki canım kaldı.
Hani neredesin?
Yes, öldürdüm, öldürdüm.
Woohoo! Düğünümüz vardır la.
Elimde M4A1 var. Sen şu musun? Elinde bıçak.
Evet benim bak böyle arkamdan bak böyle woohoo zıplıyorum. Oğlum ya of, isimler gözükseymiş daha iyi olurmuş.
Tamam gel gel beni izle. İyi ki gözükmüyor oğlum.
Gözükseymiş keşke.
Bu adamları bulmak kolay olurdu. Neyse buradan gidelim aynen.
Gel gel gel.
Gel sağdan sağdan. Köprüden gidelim.
Adam buraya bak, adam buraya saklanmış. Aşağıda oğlum adam.
Biliyorum. İşte beni öldüren bunlar diye ben köprüden aşağı atladım.
Gel öldürelim şu salağı artık. Yeter artık. Yeter geber. Geber.
Ya abi ben ölüyorum.
Öldürdüm. Kaç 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 kaç.
Yaşasın. Kaç.
<laughs> Oğlum elime. Oğlum lan çok komik lan, şuraya bak. <laughs>
Kesin crafting table'ı bu kutuları yapmışlardır ha.
Gelsen oğlum bak. Geliyor mu?
Geliyor.
Burada shift yapalım, buradan şişirelim istersen. Götümü kok. Bir şey demedim.
Gel gel.
Bekle lan. Oğlum 3,5 kutu canım kalmış sana öyle. Korktum.
Koşuyorum abi.
Ben de. Hihi.
Uhu.
Beni bekle lan.
Beklemeyeceğim işte.
Arkamızda adam var, gel gel. Öldüm lan.
Oğlum acayip sesler çıkıyor ya. Reloading.
Öldüm abi, öldüm.
Ben de öldüm. <laughs> Oğlum adam tek aldı.
Ben hep keleş alıyorum.
Adam içeride gel. Adam içeride bug'dan gördüm. Adam içeride gel. Bu binanın içinde adam var.
Dur lan.
Bug'dan gördüm.
Neyse ben full kar topu alayım. Lan.
Adamın ağzına ettim. Adamın ağzına. Adamın ağzına. Adamın ağzına ettim. Woohoo!
Oh yeah. Aga neredesin?
Oh man, gentleman.
Dur dur, durduğun yerde. Şu teröristle kapışan sen misin?
Abi öldün. Hı, ben öldüm şimdi.
Aynen Deagle'la.
Abi ölünce şeyler gidiyor mu?
Ha bir de M4A1'de sol tık yaparsan yakınlaştırıyor. Onu söyleyeyim.
Öldüm. Anam. Oh be. Son anda. Of acayip çok az canım var. Oğlum dolmuyor lan can. Doluyormuş pardon. Kartopu alalım.
Abi bir yardıma gel.
Neredesin?
Adam beni bıçaklayacak, az kaldı. Çıldırdı iyicene.
<laughs> Sen miydin lan o kaçan?
Yes. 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 Hayır. Hayır. Öldüm.
Ah! Çok eğlenceli.
Oğlum bir adam öldürüyorum bir ölüyorum ya. Bu ne ya?
Öyle abi zaten.
Oyunun kuralı bu. Biri bana erkelik yollamış.
Oğlum. Oha oğlum adam nasıl vuruyor biliyor öyle artık ben anlayamıyorum.
Abi ben bu videodan sonra bir arkadaşımla konuşacağım, tamam mı?
Tabii ki.
Ya oğlum arıyordu çocuk hep.
Tamam tamam. Zaten bilgilendim, böyle güzel bir video olacak. Ne zamandır video gelmiyordu? Anana! Oğlum çok kazmayayım.
Tamam ben ona söyledim söyleyeceğimi. Ben bu sefer Deagle alacağım.
Oğlum adam proymuş yalnız ha. Yani buradan teşekkür ediyorum kardeşim.
Allah! Doğma bölgesinde terör var. Aa, yardım edin lan! Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır öldürüyorum. Ya da ölüyor.
Oğlum adam nasıl vurabiliyor abi bu kadar?
Ne bileyim, öldürdüm. Öldürdüm.
Sniper aldım. Hadi be. Alamamışım.
Oha, o kadar puanı.
M4A1 alamadım. Hayır. Kaç puanım var ki ya benim?
Hey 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 hey, geldi geldi. Sen doğma bölgesindesin değil mi?
Aha, adamı vuruyorum hatta.
Ben de arkandayım.
Oğlum beni şişliyorsun lan adamı vurayım derken. Haha, yemeyiz abim.
He, gel lan buraya. Hayır hayır.
Onunu arkada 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 oğlum öleceksin.
Oğlum keleş vardı elinde. Ne yapabilirim?
Hadi be, keleç mi? Keleş mi? Keleç vardı, evet, keleç vardı.
Keleş keleş. Dalalım lan, gel lan buraya, gördüm seni eşyol eşek.
Oğlum ya nasıl alabiliyor abi bunlar böyle?
Oğlum bunun keleş dı tarıyor bizi iyicene. Gel lan buraya pislik.
Yeter lan. Yeter lan. Geber artık. Lagına yeter.
Bıçaklayacağım lan seni.
Lagına vuracağım. Lagına vurayım. Anam. Ananı.
Bıçaklayacağım lan seni.
Ben vuruyorum valla.
Hayır abi, vurma abi.
Oley, öldürdüm. Öldürdüm. Abi çok iyi yer. Burası çok iyi yer.
Bilmem. Biz bu Counter'ı seri yaparız o zaman.
Yani. Arkadaşlar çok video gelemedi birkaç gün.
Beğenirlerse seri yapalım. İsterseniz yani.
Birkaç yani video gelemedi. Ben şehir dışındaydım.
Gel gel. Tamam gel dur.
Şehir dışındaydım.
Adam var lan, gel lan. Oğlum. Bok bok sıkıyor, gel.
<laughs>
Oğlum adam beni vuracağı yerde her şeyi vurdu be.
Bazıları da öyle.
Oğlum benden başka her şeyi vurdu lan herif.
Abi shift yapınca daha mı iyi vuruyor? Ben onu anlamadım. Kim vuruyor? Kim vuruyor bana?
Seni Deagle'la öldürdüler yine. Yazık oldu sana.
Şerefsizler ya. Tecavüz ediyorlar arkadan. <laughs> Kar topu. Abi kar topuymuş mermiler. <laughs> Neredesin lan?
He bir de.
Neredesin? Geber. Baga girmiş şerefsiz.
Dur sen şu musun? Elimde M4 var. Dur.
Evet elim. Vay geber.
Oğlum sol tık yapınca yakınlaş.
Adam geldi oğlum, adam geldi.
Allah!
Adam geldi. Adam geldi.
Hayır. Oğlum sıçtılar ağzımıza be.
Bitti.
Maç bitti.
Evet arkadaşlar, bir miktarla bir videonun daha sonuna geldik.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.